Merhaba yarışsever arkadaşlar. 30 Mart Adana Bülteni ile karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. 9 koşulu bir program bizleri bekliyor arkadaşlar. Yorumlarıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Gelelim Adana altılısına. 9 koşulu bir program bizleri bekliyor arkadaşlar. Birinci koşuyla 13.30'da start alıyor. Maiden bir yarış, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kumda start alıyor. Arkadaşlar incelemelerime göre, çalışmalarına, idmanlarına göre burada 6 numaralı Galileo Girl kazanmaya çok yakın arkadaşlar. Ve yine idmanlarına göre en yakın, en ciddi rakibi 8 numaralı Winner Legendary olacaktır arkadaşlar Uğur Temir'la. Daha sonra 1 numaralı Persepon ve 7 numaralı Truvalı Helen olacaktır. Risk seven arkadaşlar için 6 numaralı Galileo Girl'ü bank olarak önerebilirim arkadaşlar. Bu safkanın ayakları yere değmiyor ki idmanlarını yansıtacağını düşünüyorum. Gerçekten çok güzel hazırlamışlar. Bu safkanı kazanmaya çok yakın arkadaşlar. 6 numaralı Galileo Girl. Sıralamam, eğer ki tek atmayacaksanız arkadaşlar yanına önereceğim sırasıyla 8 numaralı Winner Legendary, 1 numaralı Persepon ve 7 numaralı Truvalı Helen. İlk ayağın bu atlar arasında geçmesini bekliyorum. Sizler kendi tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Gelelim ikinci koşuya. Saat 14'te start alıyor. Şartlı 4 bir yarış, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kumda start alıyor arkadaşlar. Burada sizlere 3 at önereceğim. Özellikle 4 numaralı Way of Pride'la başlamak istiyorum. Bu safkan son yarışında önü kapandı. Bariyer dibinden çıkamadı. Zaten çıktığında yarış bitmişti. Yapabilecek bir şey yoktu. Tuta tuta ikinci oldu arkadaşlar. Bu safkan yarın kazanmaya çok yakın, bilginiz olsun. En ciddi rakibi bence 1 numaralı Castle Rising olacaktır. Açık yarışlardan geliyor arkadaşlar. Bu safkan daha önce safkanın sonunculuk derecesi 1900 kumda 2.05. Buradaki atlar, Adana'da koşan atlar zaten 2.05 2.04 ile şartlı yarışları kazanıyorlar arkadaşlar. Bu bir saniye daha aşağı çekeceğini düşünecek olursak 2.04 ya da 2.03 içinde koşabileceğini gösteriyor. 1 numaralı Castle Rising tehlikeli duruyor arkadaşlar. Ve 3 numaralı Uğurtay mükemmel bir görüntüsü var. Eşkal, boy, post yerinde arkadaşlar. Yalnız mesafeye erken çıktığını düşünüyorum. 3. yarışında 1900 metre kumda koşacak. Saadettin Boyraz'la biraz zor bir at. Üstündekiyle çok uğraşıyor ama çok şanslı. Uzunda da etkili koşacağına inanıyorum. Ve o yüzden bu üç safkan arasında geçmesini bekliyorum yarın.
Eğer ki buraya tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Dördüncü at olarak eklemek istediğiniz at olur mu diye soracak olursanız son yarışı fena olmayan 6 numaralı King Arben olabilir arkadaşlar. Ama ben geri planda tutuyorum, bilginiz olsun. Risk sevenler için ya da misli oynayan arkadaşlar için 4 numaralı Way of Pride'ı yarın burada tek öneririm arkadaşlar. Alternatif tekimdir. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Sıralamam bu koşuda 4, 1 ve 3 numaralı safkanlar şeklinde. Gelelim 3. koşuya. 14.30'da start oluyor. Şartlı 4 bir yarış arkadaşlar. 1900 metre kum. Burada arkadaşlar benim ilk atım 4 numaralı Destan Yazar. Son yarışında Samet Erkuş biraz aralara sıkıştı. Yol bulamadı ve sonlarda etkili geldi ama 3. oldu. Bence yarın yarışın en şanslı safkanı 4 numaralı Destan Yazar olacaktır burada arkadaşlar. En ciddi rakibi üst gruplardan gelen 1 numaralı Aşkartay olacaktır. İkinci atım 1 numaralı Aşkartay. Daha sonra idmanlarında çok farklı gördüğüm 7 numaralı Baba Ramazan burada etkili koşabilir arkadaşlar. Ve bu yarışta 3 numaralı Ağamsın önlerde boş kalması halinde yarın etkili bir yarış koşacaktır diye düşünüyorum. Buranın olmazsa olmazları arasında görüyorum arkadaşlar. 4, 1, 7 ve 3 numaralı safkanları burada sizlere öneriyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Buraya eğer ki fazla at yazacak olan arkadaşlar varsa 6 numaralı Dane Dane Kaysbert yavrusunu Mehmet Akyavuz'u önerebilirim. Ama benim önceliğim 4 numaralı Destan Yazar kazanmaya çok yakın, en ciddi rakibi 1 numara. Burayı sıralamam 4, 1, 7 ve 3 numaralı safkanlar olarak görüyorum arkadaşlar. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirirsiniz. Gelelim 4. koşuya. Saat 15'te start alıyor. 16 handikap 1200 metre kum. Arkadaşlar burada zor bir yarış. Gerçekten zor bir yarış bu yarış. Gerçekten çok güzel hazırlanmış safkanlar var. Özellikle 7 numaralı Kösef idmanlarında mükemmel gözüküyor. Dikkat edin arkadaşlar. 2 numaralı Günsalar bir kez daha mükemmel gözüküyor. 3 numaralı Can Katan, 1 numaralı Öz Oyuncu, 4 numaralı Başrol, 5 numaralı Sakarya Güzeli, 6 numaralı Onuk'tan ve 8 numaralı Küçük Joker, 9 numaralı Yağız Alp şeklinde sıraladım arkadaşlar. Sizler kendi bütçenize göre sıralayın. Ben buraya biraz kalabalık geçeceğim. Diğer yerlerdeki teklerime güvenerek burayı biraz cazip tutacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelelim 5. koşuya. 15.30'da start alıyor. Satış bir yarış arkadaşlar.
Yine günün en zor yarışlarından bir tanesi. Burada 6 numaralı İnci Tanesi eğer ki idareli koşabilirse yarın bu yarışı çıktığı gibi bitirebilir arkadaşlar. Çünkü çok seri bir kısrak. Çıktığı gibi 5 boy 10 boy ayırıyor grubu. Eğer sonlarda yakalandı yakalandı, yakalanmadı yarışı kazanır arkadaşlar bu safkan. En ciddi rakibi 1 numaralı Balku Bey. Mükemmel idmanları var. Daha sonra 3 numaralı Caymaz, 2 numaralı Parboy, 5 numaralı Hasmatra ve idmanlarında çok farklı gördüğüm 8 numaralı Edanur ve 11 numaralı Magic End şeklinde sıraladım arkadaşlar. Gerçekten zor bir yarış. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirin. 3 ata düşürecek olursam burası ilk atım 6 numaralı İnci Tanesi, daha sonra 1 numaralı Balkubey ve daha sonra 3 numaralı Caymaz olur arkadaşlar. Bu 3 atla geçecek olsam burayı bu safkanlarla geçerim. Ama dediğim gibi zor bir yarış arkadaşlar. Dikkat edin. Gelelim 6. koşuya. Şartlı 4 bir yarış. 4 ve yukarı İngilizler 1500 metre kumda start alıyor. Burada bir safkan son yarışında gerçekten iyi gruplarla koştu ve geç kaldı. Ona rağmen az daha kazanıyordu. 4 numaralı Freud arkadaşlar benim bankom. Ben bu safkanın yarın burada çok rahat bir yarış kazanmasını bekliyorum. O yüzden yanına at vermiyorum. Ben de bu yarın 4 numaralı Freud geçilmez. Eğer ki yarış içinde bir aksilik yaşamadığı takdirde bu safkan kazanacaktır arkadaşlar. En ciddi rakip ararsanız arkadaşlar ben 1 numaralı Alata çok formda. Mesafe kısa ama yarın etkili koşabilir diye düşünüyorum. 8 numaralı Cat People rakip olarak görebilirim. Diğer safkanlar bir tık geride duruyor. Ama ben 4 numaralı Freud'un yanına at yazmayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben de geçilmez bu safkan yarın. Gelelim 7. koşuya. Maiden dişilere ait 1900 metre kum. Burada 8 numaralı Vento Fortuna idmanlarında mükemmel gözüküyor arkadaşlar. Ben günün bankosu olarak öneriyorum. 8 numaralı Vento Fortuna'yı yanına at yazmıyorum. Sizler eğer ki at soracak olursanız 4 numaralı Lady Malahit olur diye düşünüyorum. Ya da 2 numaralı Crazy Mako. İdmanlarında bu 3 safkan çok farklı gözüküyor. Özellikle 8 numaralı Vento Fortuna kazanmaya çok yakın. Benim ikinci bankom arkadaşlar. En ciddi rakibi 4 numaralı Lady Malahit olarak görüyorum. Ben bu safkanlar arasında geçmesini de bekliyorum bu yarışı. Bana göre de bitmiş ikilisi 8 numaralı Vento Fortuna ile 4 numaralı Lady Malahit olur arkadaşlar. Diğer safkanları fazla beğenmedim. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Gelelim 8. koşuya. Şartlı 3 bir yarış. 4 ve yukarılar Araplar 1500 metre kumda start alıyor. İdmanlarında çok farklılaşan 4 numaralı Güven Ağa benim ilk atım. Hatta Bu safkanın yarın sürpriz olacağını düşünüyorum. Kazanabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Çok güzel hazırlanmış durumda bu safkan. Mehmet Salih Çelik de yarın bu safkanla etkili bir yarış koşacağını düşünüyorum. Bu bana göre günün en şanslı ismi Mehmet Salih Çelik adına 4 numaralı Güven Ağa. Kazanmaya çok yakın görüyorum. En ciddi rakibi 1 numaralı Mahsun Kral. 63 kilo da olsa yine etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Daha sonra 2 numaralı Suka'ya yine etkili bir yarış gelecektir arkadaşlar ve idmanlarında mükemmel gördüğüm 7 numaralı Özbatu burada olmazsa olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Burayı yine biraz kalabalık tuttum. 4 numaralı Güven Ağa ilk atım, 1 numaralı Mahsun Kral ikinci atım, 2 numaralı Suka'ya üçüncü atım, 7 numaralı Özbatı dördüncü atım, 8 numarayla 3 numara Bosta Bebeğini, 8 numara Tek Kurşun ve 3 numaralı Bosta Bebeğini yeri olan arkadaşlar için önerebilirim. Ben önceliğim arkadaşlar burada 4, 1, 2 ve 7 numaralı safkanlar olacaktır. Bilginiz olsun. Daha sonra yeri olan arkadaşlar için 8 numaralı Tek Kurşun ve 3 numaralı Boztepe Bey'i olarak önerebilirim burayı. Gelelim 9. koşuya. 17.30'da start alıyor. 15 handikap, handikap 1, 4 ve yukarı İngilizler 1800 metre çimde start alıyor arkadaşlar. Burada benim ilk atım 11 numaralı Sönmez Bey. Kazanmaya çok yakın Saadettin Boyraz'la. Yeri ve risk sevenler için tek daha önerebilirim bu safkanı yarın için. Ama burada gerçekten çok formda gördüğüm birkaç tane safkan var. İdmanlarında çok değişmişler. 14 numaralı Yarış Bey'i mükemmel bir çalışması var arkadaşlar. Ayakları yere değmiyor bu safkanın. Yarın bence Sönmez Bey'in en ciddi rakibi 14 numaralı Yarış Bey olacaktır. Daha sonra 15 numaralı Fast Runner mükemmel çalışma olan diğer 3. atım. Ve 4 numaralı Hemadan arkadaşlar. Çok güzel çalışmış. Bu safkana dikkat edin. Ve yeri olan arkadaşlar için iki safkan daha önereceğim. 2 numaralı Yoldaş Kaya ve 6 numaralı Touch of Class. Burada sürprize müsait olan safkanlar arkadaşlar. Benim düşüncelerim bu şekilde. Ve pardon, bir atı unuttum arkadaşlar. Burada 12 numaralı Sin. Bu safkanı unuttum. Hulusi Çelik'in safkanı, ekürüsünün atı olan 12 numaralı Sin buranın olmazsa olmazları arasında diyebilirim. Niye diyeceksiniz? Tam bir çim atı arkadaşlar. Bu yarın etkili bir yarış koşacaktır diye düşünüyorum. Yeriniz varsa bu safkanı da ekleyin derim. Sonra unutmadan söylemiş olayım arkadaşlar. Benim koşu yorumlarım bu şekilde. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.